Herkese merhabalar. Bugün Google Asistan'ı sesli komut ile çalıştıracağız. Bunun için öncelikle asistanı açıyoruz. Daha sonra sağdaki hesap ikonuna basıp ayarlara gidiyoruz. Burada sesli komut voice match olarak bulunuyor. Tıklıyoruz. OK Google'ı açıp kapattığımızda hiçbir değişiklik olmuyor. Sorun bu. Sorunun kaynağı sesli komutun yalnızca İngilizce dilinde çalışmasıdır. Bunun için ana menüye geri dönüp diller sekmesine giriyoruz. Burada dilimizi United Kingdom veya United States yapıyoruz. Ben Amerika'yı seçiyorum. Ya da boş verin. Gelin İngiltere'yi seçelim. Ana menüye geri dönüp Voice Match'e tekrar giriyoruz. Hey Google'ı aktif edince bir pencere çıkıyor. Pencerede sonrakine tıklayıp sözleşmeyi kabul ediyoruz. Ben daha önceden sesimi tanıttığım için ses tanıma bölümünü atlıyor. Siz ise Hey Google ve OK Google diyerek basit bir şekilde sesinizi tanıtıyorsunuz. Devama basıyoruz. İşlem tamam. Bunları yaptıktan sonra ana menüye tekrar dönüp diller sekmesine tekrar giriş yapıyoruz. Burada Türkçeyi ikinci dil olarak ekliyoruz. Burada son olarak belirtmeliyim ki telefonunuzun dili İngilizce olmak zorunda değil. Günümüzde İngilizce bilmek elzem olarak görülüyor. Asistanla beraber İngilizce dinleme ve İngilizce konuşma becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi ise test zamanı. Eller serbest bir şekilde Hey Google diyoruz ve asistan İngilizce olarak açılıyor. Asistana iki dil tanımlı olduğu için herhangi bir dilde soru sorabilirsiniz. Diller arasındaki geçişleri çok kusursuz ve diller arasındaki geçişler otomatik olarak yapılabiliyor. Yararım dokunduysa ne mutlu bana. Hoşça kalın. İyi günler.
Everything's just hunky dory.